Dedi ki hamd nedir? Yani övgüdür, övmektir. Ama nasıl bir neyi övüyorsun? İhtiyari bir güzelliği. Yani insanın veyahut da herhangi bir şeyin kendi isteğiyle, iradesiyle yaptığı bir güzelliği medhu sena ediyorsun. Buna hamd deniyor. Elhamdülillahi Rabbil Alemin bütün hamdler demek. Kainatta ne kadar övgü varsa hepsi Allah'a gider. Nasıl?
Hmm.
Ben şimdi söyledim Ersoy abi sen ne kadar yakışıklı bir adamsın. Ben seni methettim. Bu da Allah'a gidiyor.
Evet. Evet.
Ya ne kadar cömert adamdır. Bu da Mevla'ya gidiyor.
Evet.
Öyle değil mi? İşte neyi översen öv. Ne kadar güzel bir dağ ya. Ne kadar güzel bir nehir. Ha? Değil mi? Ne güzel hava var. Bunlar hepsi bir övgü değil mi? Övgüdür.
Evet.
Hepsi Allah'a gider. Ama nasıl? Kitaplarda yazıyor. Halen ya da mealen. Ya peşin, doğrudan Allah övülür ya da mealen. Netice olarak o övgü Allah'a çıkar.
Hmm.
Şimdi doğrudan Allah'ı övmek ne demektir? Allah'a hamdolsun. Ne güzel yaratmış. Değil mi? Bunu söylüyor.
Evet.
Bize peygamber gönderdi. Bize kitaplar indirdi. Bize hidayet etti. İşte bizi yarattı. Nimetlerle donattı. Bunlar şimdi nedir? Doğrudan bütün nimetlerin sahibi olan Allah'ı övmektir. Bütün güzelliklerin sahibi olan Allah'ı methu sena etmektir. Bu peşin. Bir de mealen, yani neticede gene Allah'ı övmek olan. Nasıl? İşte dedi ki yakışıklı adamsın. Kendi mi yaptı onu?
Hayır.
Yok. Onu yaratana, o güzellik. Sen şimdi neticede övmek varsa güzellik olması lazım. Çirkinlik övülmez.
Hmm. Evet.
Güzellik övülecek. Güzelliği kim yaratıyor?
Allah Teala.
Allah-u Teala. İsterse bu güzellik kulda olsun, isterse yani kendi iradesiyle yapsın, isterse başka bir şekilde olsun. Yani işte çok güzel gözleri var. Kim yarattı? Allah yarattı. Sen aslında adamı veya onun gözünü övmekle onu yaratanı övmüş oluyorsun. Yani adam sana iyilik etti, yardım etti, ne bileyim cömertlik yaptı sana. Bunu da övüyorsun. Peki sana iyilik etti değil mi? Ona iyilik etme kudretini kim verdi? İyilik etme iradesini kim verdi? Onu iyilik edecek kabiliyette kim yarattı? Onun yaptığı iyiliği kim yarattı?
Evet.
Hepsi Allah'ın Celle Celaluhu.
Amin.
Dağ diyorsun, ne kadar güzel bir dağ, ne kadar güzel bir orman, yemyeşil, şu sulara bak, billur gibi sular. Ya kim yarattı bunları? Değil mi? Nerede neyi övüyorsan ki güzelliği öveceksin. Güzelliği kim yaratıyor? Allah yaratıyor. Bu ayet-i kerimeyi hemen hemen her dersimizde okuduk. Ma asabeke min hasenetin, sana ne bir güzellik geliyorsa feminallahi, o Allah'tandır. Dolayısıyla nerede bir güzellik övülüyorsa, nerede bir hamd varsa ama doğrudan ama netice olarak Mevla'ya çıkar.
O Allah'ındır.
O yüzden elhamdülillahi Rabbil alemin bütün övgüler kainatın neresinde olursa olsun alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur.
Subhanallah. Elhamdülillah.
Hepsi Allah'a gider yani. Celle Celaluhu.